Dizilerden, özellikle bir diziden kısaca bahsedeyim. Esas anlatmak istediğim dizi ise bir mütedeyyin aile var, bir de seküler aile var. Bu iki aile arasındaki maceralar anlatılıyor. Bu dindar aile, yani dindar cinlerin ve şeytanların ve pis ruhların nasıl evimizin içine dolduğunu ve nasıl bizi rahatsız ettiğini, hayatımızı nasıl cehenneme çevirdiğini size delilli bir şekilde. Cinler genelde çöp olan ya da necaset bulunan, yani pis olan yerlerde bulunur. Manevi olarak da günah işlenen, haram işlenen, haramla kirlenen yerlerde bulunurlar. Ben yaklaşık yirmi beş yıldır televizyon izlemiyorum ama neticede bu toplumda yaşıyorum ve televizyondaki dizilerin topluma nasıl büyük zararlar verdiğini görüyorum. Bu yüzden ben bu sohbette size dizilerden, özellikle bir diziden kısaca bahsedeceğim. Esas olarak ise bu dizileri izlediğimizde evimize ervah habisenin, cinlerin ve şeytanların nasıl musallat olduğunu, evi nasıl mesken edindiğini size delillerle anlatacağım. Şimdi bu söylediğimi duyunca bazı insanlar hemen ne diyor bu insan diyebilir. Çünkü o insanlar her şeyi maddede aradığı için manada kör. Cinlerin, şeytanların, pis ruhların nereden geldiğinden, neden geldiğinden, insana nasıl zararlar verebileceğinden o insanların haberi yok. Bu yüzden ben bu sohbeti sadece vicdan sahibi olan kardeşlerimin izlemesini istiyorum ve sonuna kadar izlemesini rica ediyorum. Bakın geçenlerde bir kardeşim geldi. Şimdi burada ismini vermek istemediğim bir diziden bahsetti. Çünkü ismini verdiğimizde telif atıyorlar, videoları kaldırıyorlar vesaire. Ama zaten anlattığımda hangi dizi olduğunu siz de anlayacaksınız. Aslında dizilerin hiçbirinin birbirinden farkı yok. Çoğu bütün değerlerimizle ters düşen, toplumdaki ahlaki çöküşün temel nedeni olan ve birçok ahlaksızlığı bu toplumun gözünün içine bakarak yapan yapımlar. Bunların içerisinde bir iki tanesi de İslam'ı istismar eden yapımlar. Mesela geçenlerde birisi bana bir video gösterdi. İzleyemedim zaten. Bir kadın var, üzerinde neredeyse elbise yok. Gidip abdest alıyor kadın. Bir erkek de onu izliyor. İşte bu ahlaksızlığa abdesti alet ediyorlar. Benim burada esas anlatmak istediğim dizi ise bir mütedeyyin aile var, bir de seküler aile var. Bu iki aile arasındaki maceralar anlatılıyor. Bu dindar aile, yani dindar olarak gösterilen ailenin içerisinde ne kadar büyük ahlaksızlıklar yapılıyor. Zina normalleştiriliyor, ahlaksızlık sıradanlaştırılıyor. İşte böyle bir hikaye anlatılıyor bize. Şimdi bundan daha garip olan ne biliyor musunuz? Kendine Müslüman diyen insanların oradaki manzaraların çoğunun haram olduğunu bilmesine rağmen belki üst kat komşusu o dizideki kıyafetle evine gelse evine almayacak o insanların o televizyondaki insanları evin baş köşesine oturtması ve o diziyi izlemesi. Bakın bir sohbet videosu attığınızda on beş dakikalık videoyu otuz bin kırk bin kişi belki izliyor ama iki üç saatlik diziyi sadece YouTube'da milyonlarca insan izliyor. Madem toplum izliyor ve talep ediyor, biz de bu yüzden yapıyoruz. O yüzden ben bu diziyi yapanlara değil de bunu izleyip o insanlara o ahlaksızlığı yapma motivasyonunu veren insanlara birkaç şey söylemek istiyorum. Bakın kardeşlerim, Bu dizilerin topluma verdiği zararı hepimiz görüyoruz. Gençlerin önüne rol model olarak konan insanların o dizilerde neler yaptığını hep beraber görüyoruz. Bakın eğer kendimizi bu dizilerdeki ahlaksızlıklardan korumazsak ne oluyor biliyor musunuz? Yüzlerce kötü şey oluyor. Ben şimdi sadece bir tanesini anlatacağım. Yani o dizileri izlediğimizde, filmleri izlediğimizde, oradaki ahlaksızlıklara baktığımızda evimizin nasıl cinlerin ve şeytanların meskeni olduğunu, cinlerin ve şeytanların ve pis ruhların nasıl evimizin içine dolduğunu ve nasıl bizi rahatsız ettiğini, hayatımızı nasıl cehenneme çevirdiğini size delilli bir şekilde anlatacağım kardeşlerim. Önce bir ayeti kerimeye bakacağız. Rabbimiz Zuhruf suresi otuz altıncı ayette her kim o Rahman'ın zikrinden nankörlükte bulunursa, günaha ve gaflete dalarsa ona bir şeytanı musallat ederiz. Artık o onun için bir refiktir diye buyruluyor. Bakın ayette açıkça Rahman olan Allah'ı anmayı görmezlikten gelene yanından ayrılmayacak bir şeytanı arkadaş olarak veririz diye buyruluyor. Bu ayette aslında bir de bu ayetin devamında şöyle bir ayet var. Diyor ki bu şeytanlar onları yoldan çıkarır ama onlar hala kendilerinin doğru yolda olduğunu zanneder. Yani başta söylediğim gibi mesela bir şeytan o insanlara böyle ahlaksızlık görüntüleri, filmleri, dizileri izletip hoş gösteriyor. İnsanları yoldan çıkartıyor ve sürekli onların yanından ayrılmayan o cinler ve pis ruhlar o insanlara musallat oluyor. Kalbine vesvese veriyor, eşiyle arasını açıyor, evde bereketsizliğe sebep oluyor, depresyon, anksiyete gibi birçok manevi hastalığa sebep oluyor ve siz bunu söylediğinizde karşıdan gelen tepki bu şeylerin günahla, haramla, cinle, şeytanla, pis ruhla ne alakası var oluyor. Yani tam ayette söylediği gibi şeytanlar onları yoldan çıkarıyor ama onlar kendilerini hala doğru yolda zannediyor. Şimdi bu diziler sebebiyle kardeşlerim evimize nasıl cinler geliyor, nasıl pis ruhlar geliyor bunu anlatacağım. Ama bundan önce size cinlerle ilgili kısa bir bilgi vermek istiyorum. Bakın İslam'a göre cinler akıl, idrak, irade ve şuur sahibi olan varlıklardır. Yani Allah'a iman ederler, onların emirlerine de itaat ederler. Yani bununla mükelleftirler. Kur'an-ı Kerim'de, hadis-i şeriflerde bu bize bildirilmiştir. Nitekim Peygamberimize muhatap olup tebliğsini dinleyen cinler vardır. Bunlardan bir kısmı iman etmiştir, bir kısmı iman etmemiştir. Yani Müslüman olan cinler de vardır, kafir olan cinler de vardır. Cinler erkeklik ve dişilikleri olan ve insanlar gibi nikah yoluyla evlenen, insanlar gibi çoğalan, yani doğan, büyüyen, ölen varlıklardır. Ama onların ömürleri insanınkinden çok çok daha fazladır kardeşlerim.
bin ile bin beş yüz yıl arasında yaşadıkları bize rivayette bildirilmiştir. Az önce söyledim, cinlerin müminleri, münafıkları, kafirleri bulunur. İşte o cinlerin kafirlerine şeytan denir kardeşlerim. Bakın bir ayet-i kerime var. Rabbimiz buyuruyor ki Allah hepsini bir araya topladığı gün ey cin topluluğu, insanların birçoğunu yoldan çıkardınız der. İnsanlardan onlara uymuş olanlar Rabbimiz bir kısmımız bir kısmımızdan yararlandı ve bize tayin ettiği sürenin sonuna ulaştı. Allah da onlara buyurur ki cehennem Allah'ın dilemesine bağlı olarak temelli kalacağınız durağınızdır. Doğrusu Rabbiniz hakimdir, bilendir. Ayette böyle bitiyor. İşte bu ayet-i kerimeye ve diğer bazı ayetlere göre gerek kafir cinlerden olan şeytanlar, gerekse de cinler insanları gözlerler, insanların yanında bulunurlar, insanlara vesvese verirler. Nasıl vesvese verirler kardeşlerim? Şöyle vesvese verirler. İnsanların sağından, solundan, ardından ve önünden sokularak onlara vesvese verip saptırırlar ve yanlış yollara sevk ederler. Şimdi yavaş yavaş konumuza geleceğiz kardeşlerim. Peki cinler nerede yaşar? Bakın cinler insanların meskun olduğu yerlerde yaşadıkları gibi yeryüzünün diğer yerlerinde de yaşayabilirler. Mesela Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam dinlemeye gelen bir kısım cinlerin Diyarbakır civarında bulunan Nusaybin'den geldiği bize bildirilmiş. Hem Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme gelen başka bir cin heyetinin de Cezireli olduğu ve Peygamberimizin Medine'de Müslüman olmuş bir grup cinden bahsettiği hadis-i şeriflerde var kardeşlerim. Dolayısıyla cinler dünyanın her yerinde yaşayabilirler. Medineli olabilir, Nusaybinli olabilir, Cezireli olabilir. Yani bütün ülke ve şehirlerde yaşayabilirler. Ama özellikle cinler insanların olduğu yerde yaşar. Bakın Müslim'de rivayet edilen bir hadis-i şerifte her insanın meleklerden ve cinlerden birer refiki vardır diye bize bildiriliyor. Yani iç içeyiz. Şimdi gelelim net olarak konumuza. Bakın cinlerin evlerimizi mesken edinmesi nasıl oluyor? Şöyle oluyor. Bakın cinler genelde çöp olan ya da necaset bulunan, yani pis olan yerlerde bulunur. Manevi olarak da günah işlenen, haram işlenen, haramla kirlenen yerlerde bulunurlar. Yani haram olan yerde cinler ve şeytanlar bulunur. Şimdi diyelim siz televizyonda bir dizi açtınız. İşte diyelim o dizinin içerisinde haramlar var. Yani Allah'ın razı olmadığı birçok görüntü var. Diyelim mesela bir kadın mahremi olmayan bir adamla Allah korusun zina yapıyor. Siz bunu izliyorsunuz. Mahremiyle de yapsa zaten sizin bunu izlemeniz yine haram kardeşlerim. Affedersiniz, o onu öpüyor, o onu aldatıyor, ahlaksızlık yapıyor. Şimdi siz bunu izlediğinizde televizyondan evinize sadece görüntü ve ses gelmiyor. Nasıl pencereyi açtığınızda içeri hava giriyorsa, lambayı açtığınızda içeriye ışık giriyorsa, pis kokulu bir şeyi açtığınızda evi pis koku sarıyorsa, Televizyonu açtığınızda da eve sadece ses ve görüntü değil, o haramın içerisinde pis ruhlar da geliyor. Unutmayın, cinler, şeytanlar pislik ve çöp olan ve haram işlenen yerlerde yaşarlar. Manen kirli olan yerlerde yaşarlar. Günah işlenen yerlerde yaşarlar. Hatta bu yüzden mesela ecdadımızın yaptığı ve içinde beş yüz yıldır, bin yıldır ibadet edilen bir camiye gittiğinizde içinize bir ferahlık dolar. Çünkü orada temiz ruhlar yaşar. Orada her bir mübarek kelimeye bir melek yaratılır ve içeri girdiğinizde ruhunuz ferahlar. Hatta içinize Kabe'ye giden, Mekke'ye giden, Medine'ye giden, Umre'ye giden kardeşlerimiz varsa bunu orada daha ziyade hissederler. Orada binlerce yıldır ibadet edildiği için insanın kalbine orada ferahlık dolar. Ama ne zaman günah işlenen bir yere gitseniz, mesela bir kahveye gitseniz ya da Allah korusun daha büyük günahların işlendiği bir yere gitseniz ruhunuz sıkılır. Çünkü o günah işlenen yerler ervah habiseyle, cinle ve şeytanla doldur. Şimdi aynen bu misalde olduğu gibi kardeşlerim, siz televizyonu açtığınızda da televizyondan evinizin içerisine Allah'ın razı olmadığı bir görüntüyle beraber manevi pislikler akar. O pisliklerin içerisinde de cinler ve şeytanlar evinizi mesken tutar. Bu yüzden de evde huzur olmaz. Kalbinizde sürekli sıkıntı hali olur. Evinizde bereket olmaz. Çocuklarınız sizi dinlemez. Eşinizle aranız sebepsiz yere bozulur. Bunların temel sebebi televizyondan ya da telefondan evinize giren haram görüntülerin içerisindeki cinler, şeytanlar ve ervah habisedir. Bu cinler ve şeytanların şerrinden korunmak için ne yapacağız kardeşlerim? Haram şeyleri izlemeyi bırakacağız. Telefonda, televizyonda o ahlaksız filmlerden, dizilerden uzak duracağız kardeşlerim. Tabi sadece haram telefonda ve televizyonda değil. Sokağa çıktığımızda gözümüzü haramdan koruyacağız. Dilimizi haramdan koruyacağız. Kalbimizi haramdan koruyacağız. Midemizi haramdan koruyacağız kardeşlerim. Çünkü haram işlenen yerlerde cinler ve şeytanlar olur. Batıl bizi istila eder. Onlar bize musallat olur. Bununla beraber manen temizlenmek için de evimizde mutlaka haftada bir büyük cevşen okuyalım kardeşlerim. Ya da dinleyelim. Yani okumayı biliyorsanız okuyun. Okumayı bilmiyorsanız da YouTube'dan açıp dinleyin. O cevşen evinizdeki ervah-ı habiseyi def eder. Ve gün içerisinde hatırınıza geldikçe de Felak ve Nas suresini okuyun. Mutlaka Ayetel Kürsi'yi de okuyup yatın. Bu tedbirleri alırsanız, bu haramlardan uzak durursanız, o dizileri, filmleri, ahlaksız şeyleri izlemeyi bırakırsanız, kalbinize, aklınıza, midenize ve gözünüze haram sokmazsanız o şeytanlar ve cinler size zarar veremez. Rabbim hepimizi cinlerin ve şeytanların şerrinden muhafaza etsin. Şimdi sizden ricam, bu dizileri izleyen milyonlarca insan olduğu için bu videoyu beğenelim, paylaşalım. Diğer kardeşlerimiz de ne kadar büyük bir tehlikenin içerisinde olduğunun farkına varsınlar. Vakit ayırıp dinlediğiniz için Allah hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun kardeşlerim.